Kripto ekosistemine fan token yani taraftar tokenlardan sonra şimdi de şehir token konsepti geldi. Şehirdeki hayatı canlandırmaya ve şehirle insan arasındaki bağı arttırmaya amaçlayan bu blok zincir teknolojisine ait ilk örnek İzmir'den. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 100. yılında 29 Ekim'de tanıtılan İzmir Token, Ocakçı Holding'den 15 milyon TL yatırım aldı. Biz de şehir tokenlarını konuşmak için İzmir Token CEO'su Barış Turgut ile bir araya geldik. Merhaba Barış Bey.
Merhabalar Ahmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Barış Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Hayatımızın çok farklı alanında çok farklı tokenlar olmaya başladı. Takım tokenları, taraftar tokenları, oyun tokenları veya markaların kendilerine ait olan tokenları var. Şimdi sıra geldi şehir tokenlarına. Acaba şehir tokenları nedir? Bu hikaye nasıl başladı? Biraz bahseder misiniz bize?
Tabii ki. Şehir tokenları nedir? Şehir tokenları şehirde yaşayan vatandaşların, o şehirde doğmuş dışarıda yaşayan insanların ve şehrin yatırımcılarının şehir sosyal hayatının ekosistemine bir aslında katılım aracı. Dijital para. İzmir token sahipleri İzmir sosyal hayatında belli avantajlar elde edecekler. Bu avantajlar birçok sektörle alakalı olacak. Biz bunlarla ilgili yaklaşık 2 yıldır bir çalışma sürdürüyoruz. Şehir tokenları diye bir kavram yok aslında hayatımızda. Şehir tokenları bundan sonraki dönemde hayatımıza çok hızlı bir şekilde girecek ve size şunu söyleyebilirim. Şehir tokenlarının ilk örneği İzmir Token olacak.
Acaba İzmir Token nedir? Ne gibi özellikleri var İzmir Token'ın?
İzmir Token nedir? İzmir Token, İzmir sosyal hayatının dijital yatırım aracıdır. Aslında biz İzmir Token'ı şu anda sunmadık. Henüz yeni bir arz etmeye başladık. Önümüzdeki bir ay boyunca İzmir Token'ı ön satış tarafında insanlar alabilecekler ve daha sonrasında 4 Aralık tarihinden itibaren listelenecek ve bizim hayatımıza aşama aşama çok daha fazla girmeye başlayacak. İzmir Token sahipleri birçok alanda avantajlar sağlayabilecekler kendilerine. İzmir Token bir fayda jetonu diyebiliriz. Bir utility token. İzmir Token sahiplerine, yatırımcılarına ellerinde bulundurdukları miktara göre, stake ettikleri yani ellerinde bulunduracakları miktara göre belli avantajlar sağlayacak olan bir yatırım aracı.
Anladığım kadarıyla Barış Bey, İzmir Token'la alışveriş yapmak mümkün olmayacak. Ancak sahip olduğumuzda avantajlara sahip olmuş olacağız, değil mi?
Evet, İzmir Token bir ödeme token değil. Zaten şu anda Türkiye'deki yasalar çerçevesinde herhangi bir dijital yatırım aracıyla ödeme yapabilmek mümkün değil. Buna yasalar izin vermiyor. Fayda jetonu olarak geçti. Elinizde tuttuğunuz miktara göre İzmir sosyal hayatında birçok avantaj ve fayda elde edebileceksiniz.
Evet, tam ben aslında onu soracaktım. Acaba ne gibi faydalar bize sunulacak, kullanıcılara sunulacak?
Burada birçok örnek verebiliriz ama tabii somut örnek vermekte fayda var. İzmir biliyorsunuz Çeşme'de birçok beach club ile meşhur bir şehrimiz. İstanbul'dan ve yurt dışından birçok yerli ve yabancı turist İzmir'e sadece beach club'lara girmek için geliyor. Ve bazı beach club'lar çok kalabalık oluyorlar. Burada şöyle bir hizmetimiz olacak. Yazın İzmir'de bizim anlaşmalı olduğumuz özel beach club'lara sıra beklemeden VIP geçiş tarafından hızlıca girebileceksiniz.
Örneğin bir konser oldu İzmir'de. Bu konserin en özel alanda izleyebileceksiniz. İzmir Token locasında izleyebileceksiniz. Konserden sonra sanatçıyla kuliste buluşabileceksiniz. İzmir'deki önemli kişilerle, iş adamı, devlet görevlisi, yerel yönetimler görevlisi gibi önemli kişilerle İzmir Token sahiplerini biz buluşturacağız. Özellikle İzmir'de blockchain etkinlikleri ve zirveleri yapacağız. İzmir Token sahipleri katılabilecekler buna. Aslında İzmir'deki sosyal hayatın her alanına yaymayı hedefliyoruz önümüzdeki dönemde.
Harika. Bildiğim kadarıyla 29 Ekim'de lansmanını yaptınız. Peki ilgi nasıl?
İlgi çok iyi İzmir Token'a. Hem İzmir'deki iş adamlarından, küçük yatırımcılardan, İstanbul'daki iş adamlarından ve özellikle Dubai ve Katar'daki iş adamlarından ve yatırım fonlarından ciddi bir ilgi var.
Yani sadece İzmirliler değil, aynı zamanda yurt dışından ve şehir dışından da birçok yatırımcı da anladığım kadarıyla bu projeye destek veriyor.
Yurt dışı tarafında da özel fonlarla görüşmelerimiz devam ediyor. Burada da bu fonlarla yaptığımız görüşmelerde ilk yatırımcımız olan Sedat Ocakçı 15 milyon TL'lik bir yatırım yaptı Ocakçı Holding olarak. Onun kendi kişisel referansı ve dışarıda kurmuş olduğu bağlantılarla beraber ciddi görüşmelerimiz oluyor. Yurt dışından muazzam bir yatırım alacağız İzmir Token'a.
Barış Bey, siz de Sedat Ocakçı'dan 15 milyon TL'lik bir yatırım aldığınızı söylediniz. Biz de bu arada Ocakçı Holding'in İzmir'deki, Çiğli'deki holding binasındayız ve burası Ar-Ge katı. Etrafımızda pek çok farklı drone modeli var. Açıkçası pek çok farklı teknoloji alanında da yatırımları bulunan bir holdingden bahsediyoruz. İsterseniz bize Ocakçı Holding'den de kısaca bir bahsedin.
Ocakçı Holding son zamanların İzmir'de en hızlı büyüyen firmalarından, markalarından bir tanesi. Bünyesinde hem yazılım firmaları var hem savunma sanayi tarafında iş yapıyorlar. Herkes de bana bunu soruyor. Savunma sanayi tarafında iş yapan bir holdingi bir kripto yatırım aracına yatırım yapmaya nasıl ikna ettin diye. Sedat Ocakçı'ya ben 1,5 yıldır bu projeyi anlatıyorum. İşi nasıl yapacağımızı anlatıyorum. Vizyonumuzu anlatıyorum. Şehir tokenların az önce bahsettiğim ekosisteme nasıl ulaşabileceğini anlatıyorum. Ve 1,5 sene sonunda ikna ettim. İkna Day'de 15 milyon TL gibi çok büyük bir yatırım yaptı.
Çok teşekkür ederiz Barış Bey. Programımıza konuk oldunuz.
Ben teşekkür ederim. Kısa zaman içinde şunu söyleyebilirim. İzmir Token'da başlayan bu macera Türkiye'nin en büyük şehirlerini tokenlaştırarak devam edecek. Onları da ben size teker teker anlatacağım.
Tabii ki biz de büyük heyecanla bekliyoruz. Çok sağ olun. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.